Şas bu şasayı oğlum ben şasa diyemiyorum ya.
Oğlum Sasha.
Şaşa heh şaşayı oğlum yok ben de şeyle bak ş- benim dilde Ş ile H harfi yan yana geldim ben onları bilmiyorum.
Sasha. Sasha. Şaşa değil Sasha.
Mesela maymun iştahlı da diyemem ben.
De bakalım.
İştahlı.
<laughs> Ya siktir git. Ne bildirik oğlum?
İştahlı. İştahlı. Ama böyle yani sikerim işte ya sus amcık.
Tam iştahlı işte.
Yani sikimin keyfine göre biraz. Öldüremedim kanka. Gayim, gay olabilir miyim? Baya bak. Ş- bu şasayı bir darlıyorum kanka. Aklın yaza ya bir burada.
Lan Saş. Aa, bu ne doğrusunu bana söylettirmeyecek amına koyayım ya.
<laughs> Şaşa işte.
Şaşo şu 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 şaşe. Şase.
<laughs> Şase, şase dedim adama.
Adama şase demiş.
<laughs> Oğlum bizim adamın ne silahı var lan? Tak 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 kodumun oğlu.
Ya şu arabaya bir bineceksiniz ya.
Karısının parmakları.
Nerede adam?
Ne?
Nerede adamlar?
Nerede olacak? Kargoda yarra. Hasut ben sızmayı başardım gibi hissediyorum. Böyle yalandan bir yokladım bak. Şöyle yalan yalan. Yalandan yaşamaya bir karı çizeceksin. Asus onların ben anasını sikeceğim, sen rahat ol. Ben onların amına koyacağım. Neyle sıkıyor oğlum bu? Asus anasını siktim onun. İzle şimdi bak. Nasıl karım yapıyorum. Ne dedim? Karım yapacağım demedim mi?
Çalmayı denedim de çalamadım.
Alcantara papa. When you give me now tell me. Don't you see me papa.
Orospu çocuğu Saşa.
<laughs> Orospu çocuğu şeyse.
Şu arabaya bin artık. Şu A'ya bin. Yarak gibi yerde duruyor. Aa biri bak orada.
Amına kodumun oğlum bu askem ya. Kutun parmaklı ya. Hasus önünde yakına at.
Kanka adam çıktı darada öldü.
Ya Hasus ama kanka artık biraz oynamak lazım.
Bizim adam bizim adam nerede? Bizim adam nerede?
Biraz oynamalı. Bizim adamın silah ne ya? Bu ne oğlum, herkes bu ara böyle yarak kürek bir silah oynuyor ya.
La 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 la. When you give me now without me. Bizim adam artık bir kill alabilir mi ya? Ben bizim adamın ta sülalesini sikeyim. Hos bir dakikamız kalmış.
Al arabaya bin uzasınlar. Sen kill köpeğisin oğlum. Kill almak için görev yapmıyorsun amına koyayım.
Öyle bir şey yok.
Şimdi ölürsen bitecek amına koyayım.
Ya ben bu amına otoparkın bir şey atma da şu arabaya bineyim. Ya illa ben mi oynayayım kanka? Yeter amına koyayım ya. Sikeceğim artık, yeter abi ya. Alcadra papa. When you give me now without me.
SASHA roket almış.
Ne alacak başka kanını sikeyim, başka bir şey oynayabilir mi orospu evladı? Ya ben elin husuyla nasıl düşman oluyorum kardeşim? Şimdi bana bak, şöyle bir ses duyacağım ben. Ding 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 ding. Orospu çocuğu ya. Oğlum yemin ediyorum kamyon hopladı amına koyayım. Asos bunları almak için bize onluk bir tane şey lazım. Kamyonet olabilir. Bra. It's okay. Ama Allah'tan şeyin yakındalar. Bak tek tek gidip ölmeyeyim kanka adamın üstüne. Tek tek gidip ölmeyelim yani. Ya hani. Anlıyorsun yani.
Dur ben ayarlayacağım dur.
Bir dakika, orospu çocuğunun birini yakaladım şu an.
Ölme.
Bunu nerede gafil amına koyayım diye düşünüyorum şu an. Sıra orospu evladı Şasa Boe'de. Ben bunu nereden öldürdüm ya?
Nerede o?
Ensar paketler büyük.
Araba getirir misin artık? Hadi herkes ben vurduğuma göre artık.
Köprü, köprü, köprüdeyim ben şu anda.
Abi arabayı ne yapacağız kanka?
Of,
Sasayı vurmadan arabayı alamayız. Ha, işin rengi değişti Asus. Tava bastığım zaman ben bu takımın Allah belasını versin diyorum artık. <laughs> Anladın mı? İşin rengi değişti kanka. Alcatra baba. When you give me now vitamin, don't you see me papa? Öldü. Aa, Şaşı öldü mü lan?
öldü de.
Kanka öteki de ağır silah. Ağır amına koyayım yani.
Ben bir tane araba getiriyorum bakalım. Dur bekle. Dur.
Ben bir drop off yapayım geleyim. Bir tane kalsın. Onu da artık çalışırız. İki tane kaldı mı insanın kafası karışıyor. <coughs> Bu arada kamyonet on beşmiş galiba.
Ya
Oğlum bak bu şaşaya kaybedemem onsuz.
yaptım.
Amına kodumun oğlu öyle ananı sikerim ha. Öleceksin. Sen de öleceksin. İlla herkesi öldüreceğiz baba yani ben anlamadım yani. Alcatra pampa. When you give me now with that. Oğlum bu ne ya? Her, her şeyde take cargo diyor Asus. Take'liye tekliye bir hal oldum kanka. Kasasında beşli kitem var gene. Amını kanını sikeyim onu. Arkadaşa arkadaşa kırdırdım onu.
Buralarda bir yerde o piç. Şey duydum.
Ben gidiyorum. When you give me now with me. Amına kodumun oğlu. Öyle çıkılır mı? Yavşak. İbne. İnşaatta bu arada checkpoint. Bremen.
İyi, bir tanesini hızlıca yaptık. beş dakikada birini yapsak okeyiz yani. Son görev de biz bunların anasını sikeriz yani. Oğlum şu arabaya güzel bir kit çıkartsalar çok güzel olmaz mı ya?
Değil mi?
O araba çünkü yani keyifli sürüş falan. Ya işte. Low bu arada alırsınız.
Vurdum. iki üç kere vurdum. Ölmedi. Demek ki o değilmiş. Yalancı köpek.
Vurduğun silah aptal bir tekli kanka. Aptal bir tek. Oğlum Team Maze'e Maze'e doğru yolculuktayız şu an. Hı? May'i yaptılar orospu evlatları.
Ben burayı vermiyor.
Tamam.
İnşallah bizim adamı öldürmem. Öldürmem.
Asus çabuk çabuk. Get the fuck up bitch.
Baga girdim. Ben elimde tekli o sanıyorum.
Don't panic, don't panic, don't panic.
Göremiyorum parçalamış.
Aa.
Geliyor geliyor. Sonra, sonra senin geldiğin yerden geliyor.
Sıkıntı yok abiniz burada. Zaman sizi bekliyor.
Bu çok hızlı yapılan bir şey herhalde amına koyayım. Direkt tek item mi?
Oğlum
Aynen Team önemli.
yalnız beşlik kanka kutular. Orospu çocuğu ş- şaseyi öldüremedim. Şaşa. Boy boy. Bari. Ben deliyim ya. Amınganını sikeyim. Valla deli. Bak am.
Suicide mı? Suicide Squad.
Kanka şu gay şakalarını yapmayı bırak. Veya, veyahut yarrağımı yala.
Adamlar paketleri aldı.
Almadı kanka. Kimse paket maket almadı.
Sen git, ben bunlara gidiyorum.
Ben bir, bir tane koyayım da puan artsın kanka. Bu oyun gerçekten oyun oynuyor. Team Maze, Maze oynamak istiyorsan puan akıt para koyacağım. Yalnız akıtamıyorum Asus şu an.
Gidebildiğim yere kadar giderim. Ananızı da sikerim. Amına kodum. Ya şu adamlar aldı kanka ya. Şu ikisini götürün abi. İki kişi bende ya. Yeter abi ya. Ne yapıyorsunuz siz? Hı?
Sasha'yı öldürdüm.
Şşş, boy, boy. Bari bir bari. Lan buraya niye gidiyorsun ya?
Buradan yol vardı.
Oğlum biz bunları çıkarırız. Adamlar gelir ekmeğine konar kanka. Amına korum ben de çıkarım bu oyundan abi. Araba bulsana hızlıcanak ya.
Amına kodum.
İyisin, iyisin.
Adamlar götürmüş ama bizim adam da orada öldürdü, çok iyi. Ensar artık ayarla bir şey bro, yeter artık yani.
Ananı sikeyim, bu arabanın bagajı on beş mi? Şu. Bin bin bin.
Dur bekle, sen sür sen sür sen sür bekle.
Oğlum arabanın canı çok az ama ya.
Sasha oradan doğacak bak.
Şase boy. Boy. Ya oğlum bu adamın ben karısını sikerim ya. Ya ben bunun harbi anasını sikerim ya.
Ezdim ezdim. Ezdim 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 ezdim.
Şunu al, şu paketleri bak amına koyacağım şimdi. O şeyi al. Beyaz arabayı al, o taşır onu.
Aldım aldım.
Of, çok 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 sinirlerim çok bozuldu. Çocuklarıyla mücadele altındayım. Sus. Bir de en sevmediğim oyun geldi yani. Daha ne yapayım abi? Orospucu Sasa'ya da low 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 dedik.
Abi.
Yürüsene sen önüne. Ben senin önünde gideyim.
Ben de demin öyle yapacaktım, sen gittin ya amına koyayım.
Gel. Acaba bana sıkmayıp sana sıkmasın direkt. Orospu çocuğu. Şuradan gel, buradan gel, buradan gel. Şu aradan gel. Go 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 go. Hadi alırız lan bu oyunu. Bir oyun, bir de oyunda biz kazanalım lan kardeş. Team Base'imiz bak o kadar getirdik. Çok çaba sarf ettik Asus.
Adam buradan gelecek.
Gelsin.
Buradan geliyor.
Gelsin, sıkıntı yok.
Ensar geldiler abi.
Ya ne oğlum lan bu s- amına korum gale he. Abi geldiler abi.
Kanka çok kalabalık geldiler ya.
Çok kalabalık geldiler ve her yerden geldiler amına kodumun çocukları.
Bizim adam ne işe yarıyor sırada?
Ya adamların base'inden çıkarmış kanka paketleri. Amına kodumun çocuğu. Hı, hı, amına kodumun şasası. Amına kodumun oğlu orospu çocuğusu.
<laughs> Orası bir çocuğusu.
Delirdim amına sikerim. Bohem bohem. Bari bir
Aa salak. Hazır arabaya bindim. Geliyorum geliyorum dur. Dur bir sus amına ağzını sikeyim senin ya.
Bah. Kocuğum. Götü götü.
Götürüyorum götürüyorum.
Bu adam mal, bu salak sıkıştı buraya. Mal orospu çocuğu. Karısı sikik piç. Amına kodumun oğlu. Niye? Oğlum orospu çocuğu da ne oynuyor amına?
Oğlum adamlar geldi bile amına koyayım.
Ananı sikeyim lan, bu adam ne ara geldi lan?
Of. Oğlum nasıl sizden önce geliyor adamlar ya?
Kanka tarıyorlar çünkü. Sikiyorlar bizi. Domaltıyorlar. Sen bir tane puan koyabildin mi?
Koyamadım, adamlar hemen geldi.
Bak biz şu an öndeyiz aslında. Enemy base yapsak mı hızlıca? Hı? Koydurmazsak kazanıyoruz. Vallahi kazanıyoruz koydurmazsak. Biz öndeyiz oğlum. Yaramıyorsun o çocukları. Karısını sikeyim piç kuruları. Amına kodumun çocukları, ben gidiyorum ya. Hadi oraya bombalarsan o arabayı.
Uy.
Oy dur dur seni ezeceğim. Amını götünü sikeyim. Şunlardan birini hemen at bu arabaya. Benim araba beşlik.
Şey var şey var şey var. Yukarı çıkmış.
Ölmedim.
Bombalıyor. Ha diğeri de gelmiş. Diğeri de öldü Ensar ben.
Oğlum çok kötü oynadım ya. Senin plays biraz bizim adam be adamlar base'inde. Don't panic. Biz burada oyalayabildiğimiz kadar oyalayan bra. Biri bu arada bir tane şey hala bizim base'de. Yani götürürlerse bir tane bizde var. Sana yardımcı oldum.
Burada paket, burada paket. Dur adamın arabasında. O şey burada hala. Ha, SASHA burada. Aynı yerde yukarıda piç.
Nasıl sikeceğim ben şimdi sana. Orospu çocuğu ölmeden bize huzur yok değil mi?
Yok git öldür onu. Aha öldü. La adam doğmuş burada. Öldürdü ya. Orospu çocuğu. Biz bu adam ölürse paketten öne geçecekler bu arada sayıda.
Yok, bir tane bizde paket var.
Hayır bir tanesini götürdüler ya.
Tam bizim burada da var bir tane paket.
İşte adam da var ama.
Sikerim onun anasını ya. Sen bir rahat olsana oğlum ya.
Bak SASHA da burada.
SASHA burada mı? Oğlum o çocuk gitmesi lazım ya. O bizim amımıza koyuyor ya. Ha, bizim adam öldürdü.
Öldürdüm Sasha'yı.
Geliyor.
Sasha'yı öldürdüm.
Bizim çocuk.
Ananı sikeyim. Bu adam da beni öldürdü.
Kaç kişiler oğlum bunlar burada? on dokuz saniye kaldılar.
Ben iki kişiydi. İki kişiydi. Birini öldürdüm. Diğeri de beni öldürdü. Güzel.
Bacısını siktim. Love SASHA. <laughs>
<laughs>
Delirir şimdi orospu çocuğu. Fake gold. <laughs> Acar sarıyor takım arkadaşları da. Oğlum Asus bu oyun çok iyi kazandık la.
Aynen.
Kaydı kapatıyorum. Hadi bir kapanış yap da öyle kapat.
Hayır hiç yapamayacağım sen yap hadi.
Hadi yap yap gali gece kapanış hadi.
Hayır yapamam. Hayır.
Hadi lan hadi bunu atacağım. Bunu kesin atacağım bunu hadi.
Hayır yapamayacağım sen yap.
Hadi hadi.
Hayır hep ben yapıyorum. Bir kere de sen yap ya.
Oğlum bunun olayı sen ama.
Hayır bir kere de sen yap. Hadi.
Tamam, iyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler arkadaşlar.
<laughs>